Merhaba arkadaşlar, Dizi Gıybet YouTube kanalıma hoş geldiniz. Emanet yeni bölümde neler olacak? Yaman hemen iyileşecek mi? Yaman'la Seher'in mutluluğu karşısında Canan ne yapacak? Yaman'a çarpan adam Canan'ın adamı mı? Hepsini videomuzda anlatıyorum arkadaşlar. Ama Yaman bir an önce iyileşsin, çiftimiz bir daha hiç kavga etmesin diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Yaman yoğun bakımdayken Seher'in elini tuttuğunu hissetti ve hayata geri döndü. Yaman hızlıca iyileşecek ve Seher'le eski mutlu günlerine devam edecekler. Yaman'a çarpan araç Seher'in adamına ait. Fakat Canan yine bu oyundan tereyağından kıl çeker gibi kurtulacak. Zuhal ise Yaman'ı bu hale düşürenin Canan olduğunu biliyor ve Canan'dan kurtulmak için her şeyi yapacak. Yaman biraz iyileşsin, her şeyi Yaman'a anlatacak. Canan bir türlü amacına ulaşamıyor. Bu yüzden iyice umutsuzluğa kapıldı ama planlarına devam edecek. Duygu'nun ise psikolojisi iyice bozuldu. Yakın zamanda Yasemin'i bulacak ve annesine götürecek. Yasemin'in öz kardeşi olmadığını öğrenince Duygu komiser kendini bu hayatta çok yalnız hissedecek. Ali komiserin desteği sayesinde yakın zamanda atlatacak. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.